Evet arkadaşlar, bugün babamla birlikte saklambaç oynayacağız. Ve ben çekeceğim saklambaç oynadığımı.
Yok, ben sek ben çekeceğim. Sen saklanacaksın.
Ben saklanacağım.
Evet, ben de seni bulmaya çalışacağım.
Tamam o zaman ayımı bile <laughs> sakladım arkadaşlar.
Evet, şimdi o zaman ben şöyle dön şöyle dönüyorum.
Say. Say.
Arkaya doğru sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saklanmayan ebe. Evet. Göknur nerede acaba? Göknur nerede? Göknur nerede? Evet, bakalım bakalım nerede? Göknur nerede? Bu odadan bakalım.
Allah la ilahe illallah. Murat bu sözü atacağım çöpe.
Dolaplarda mı acaba? Şurayı bir açalım bakayım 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 bakayım. Burada yok. Burada da yok. Göknur nerede? Hiç ses de vermiyor Göknur ya.
La ilahe illallah.
Göknur nerede? Acaba burada mı? Burada da yok. Neredesin Göknur? Neredesin Göknur? Hiç ses de vermiyor Göknur ya. Neredesin Göknur? Koltuk arkasında da yok. Neredesin Göknur? Burada mı acaba? Burada da yok. Göknur'u bulamıyoruz. Göknur'u bulamıyoruz. Harbi Göknur nerede ya? Niye bulamıyorum ben onu? Buraya baktık mı? Burada yok. Burada. Yakalandın mı?
Evet. Şimdi sıra bende, ver.
Sen de mi? Tamam. Sen.
Ayım da yukarıda kaldı ama hala.
Kalsın, alırım. Şimdi sen dön arkana azıcık. Ona kadar say.
Tamam. Ona kadar mı?
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saklanmayan ebe. Bakalım babam neredeymiş?
Kapı sesi geldi. Buraya saklanmak yoktu zaten. Bakayım kapının arkasına. Burada kesinlikle yoktur çünkü burada su var. Burada da yok. Nerede acaba? Allah Allah. Burada da yok. <laughs> Kapının arkasına saklanmış.
Buldu bizi gene ya.
Perdeden anladım ya.
Perde mi vardı?
Ee, perde şöyle kaymış.
Tamam o zaman.
Sıra bende.
Sıra Göknur'da son kez oynuyoruz.
Niye bir şey yok?
Öyle. üç, işte iki yapan kazanacak.
Dört saniye.
üç kere oynayacak. <coughs> İkisini alan kazanacak. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Baba. Baba.
He.
Saklanma.
Tamam o zaman bir daha sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Şey, şeye kadar say. yirmiye kadar. Tamam mı? Ya yirmiye kadar say.
Tamam hadi say. Kaça kadar sayayım?
yirmi.
Tamam hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yakalarsam sobe. Nerede Göknur acaba? Çok basit oldu. Çok basit oldu.
<laughs> Ya baba bir tur daha, bir tur daha.
Ben kazandım. Tamam, son kez sana hak veriyorum o zaman. Sayıyorum yirmiye kadar.
Baba şuradaki arabaları çıkartalım, belki buraya da saklanırım.
Boş ver ama şimdi oralara uğraşamam. Ben seni, senin orada ne işin var ya? Tamam hadi kapat. Sayıyorum. Ona, ona kadar sayıyorum bak. Son kez kızım zaten.
Ha doğru, zaten buraya sayamam.
Evet, burayı sayamazsın. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Göknur nerede? Göknur nerede? Buraya bir tane sincap geldi mi?
Yok.
Gelmedi mi? Evet. Tekrar şuralara bakalım. Burada yok. Buraya da bakalım. Burada yok. Buraya da bakalım. Burada da yok. Di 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 Diriririririt. Ama şuraya bir daha bir bakalım.
Burada yok yok.
Burada yok.
Oraya gitti.
Burada yok. Burada da yok. Diriririririt. Şöyle bir de mutfağa bakalım. Mutfakta da yok. Dırırırırıt. Dırırırırıt. Ev dağınık, kusura bakmayın biraz. Burada da yok. Nereye gitti acaba bu çocuk? Nereye gitti? Oraya baktık mı? Baktık buraya da. Burada zaten yok. Buraya da bakalım. Burada da yok. Harbiden nereye gitti bu çocuk ya? Dırırırırıt. Nereye gitti bu? Alsın şuraya bir bakalım bizi geldi. Burada yok. Ulan bacak kadar boyuyla her yere saklanıyorsun Göknur ha. Oraya baktık. Buraya baktık. Bakalım nereye saklandı. Burada da yok. Buraya mı girdin kız? Burada da yok. Tet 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 tet. Masanın altında da yok. Mutfakta da yok. Mutfakta da yok. Nereye saklandın Göknur? Göknur. Yorganın altında değil değil mi? Nerede ki Göknur? Buraya baktık, yok. Buraya baktık. Aha!
<laughs>
Bulamadım ya. Senin orada ne işin var kız?
Sonunda aklıma geldi.
Son anda aklına geldi. Yufkaların altına mı girdin sen?
Evet. Bulamadım. <laughs> Üç kere mi olsa girdi.
Evet, üç kere girdim buraya, seni görmedim ben. Tamam o zaman bay bay şimdi. Yeni oyunlarda görüşmek üzere değil mi?
Hı hı.